Başı gelecek bilmiyorum açıkçası. Gölbaşı Belediye Başkanımız haber verdi. İş
Halkımızın vaziyeti ortada. Yani Kırım Tatar halkı çok ağır günlerden geçiyor. Tabii bu ilk değil, yeni değil. Onlarca yıldır bu devam ediyor. Yüz yıldan beri devam eden bir mücadele, bir çile ve bir direniş var. Allah kısmet ederse biz geleceğimizden umutluyuz ve inançlıyız. Zaten inançlı olmamamız bizim karakterimize ve yapımıza uygun değil. Yani umudumuzu hiçbir zaman kaybetmeyeceğiz. Bugün Kırım Tatarlar dünyada yirmi ülkede dağınık olarak yaşıyorlar. Diasporamız çok güçlü inşallah. Ve Kırım'daki kardeşlerimizle dayanışma içerisindeyiz her zaman. Oradaki mücadeleyi her zaman bizler Türkiye'de yaşayan milyonlarca Kırım Tatar olarak destekliyoruz ve onlarla beraberiz.
Тематика виставки, ці фотографії представляють собою реальність, яка відбувається, на жаль, кожного дня в окупованому Криму, на інших окупованих територіях України.
Bugün sergilenen bu fotoğraflarda aslında ne yazık ki işgal altındaki Kırım'da ve diğer işgal altındaki topraklarda gerçekleri görüyoruz.
Але, на щастя, цей біль, ця боротьба врешті переходить в нашу перемогу.
Ama ne mutlu bize ki bu mücadelemiz e, er ya da geç zaferle sonuçlanacaktır.
Крим вже десять років знаходиться в окупації, і всі ці десять років наш центр правозахисту фіксує всі порушення, які там відбуваються.
Kırım on yıldır işgal altında ve bizim insan hakları, insan hakları merkezimiz Kırım'da yapılan bütün insan hakları, insan hakları ihlallerini takip ediyor.
Kırım Tatar halkı güzel vatanımız Kırım'ın bin yedi yüz seksen üç senesinde kapkara yılda Rusya İmparatorluğu'nun işgaline girdiğinden beri bin bir türlü zulümü yaşadı. Bizler bu savaşta asla ve hiçbir şekilde tarafsız değiliz. Yüzde yüz Ukrayna'nın yanındayız.
Zulüm karşısında tarafsız olmak namussuzluktur, vicdansızlıktır.
Eger birisi menim ana toprağımna menim istegimni soramayıp kelse ve maña başlay aytmağa ne men yapacağım, nasıl men yaşaycam, men ne derim? Elbette, men qarşı çıqtım. Ne qadar Qırım işğal tübünde qalacaq, o qadar bu vaziyet devam olacaq. Er kün, er ay siyasiy tutuqların, bu basqı qurbanların sayısı ep arta.